Sonra hekimim.
Bize bunu nasıl yaptın baba?
Sen daha bizden ne alacaksın
Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Uzak Şehir yeni bölümde neler yaşanacak? Şahin ölüyor mu? Şahin diziden ayrılıyor mu? Boran'la ilgili gerçekler ortaya çıktıktan sonra neler yaşanacak? Ecmel'in Boran'ın katili olduğu gerçeği ortaya çıktıktan sonra neler olacak? Alya ve Cihan'ı bekleyen tehlikeli olaylar ne? Kaya eski sağlığına kavuşabilecek mi? Boran ayağa kalktıktan sonra neler yaşanacak? Uzak Şehir dizimize kimler katılıyor? Uzak Şehir dizimizden kimler ayrılıyor? Uzak Şehir sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Şahin'in ölmesini istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Şahin'in Uzak Şehir dizisinden ayrılmasını istemiyor? Müzik, Uzak Şehir dizisinin merakla beklenen 37. bölümünün ikinci tanıtımı yayınlandı. Yayınlanan yeni tanıtıma baktığımızda yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle de Boran'ın katilinin Ecmel olduğu ortaya çıkmasıyla birlikte şok eden olaylar yaşanacak gibi görünüyor. Şahin, Boran'ın gerçek katilinin Ecmel olduğunu ortaya çıkarıyor. Bu gerçek ortaya çıktıktan sonra çok kötü olaylar yaşanacak. Şahin kendisini suçlayacak ve kendisini vurmak isteyecek. Asıl merak edilen konu ise Şahin'in diziden ayrılıp ayrılmayacağı. Şahin'le ilgili çok önemli olayların yaşanacağını geçtiğimiz analiz videolarımızda zaten sizlere söylemiştik. Geçtiğimiz bölümlerde Hamada'nın babası Zerrin'i kaçırmıştı. O kaçırma olayından sonra son bölümde ise Şahin, Hamada'nın babasının peşine takılarak Suriye'ye kadar gitmişti. Orada Hamada'nın babası Şahin'den 200 bin dolar istemiş ve tüm gerçekleri söyleyeceğini dile getirmişti. Şahin parayı alıp Hamada'nın babasının yanına gidecek ve gerçekleri öğrenecek. Gerçekleri öğrendikten sonra Ecmel'in karşısına dikilecek ve ona hesap soracak. İlk başta Ecmel'i öldürmek isteyecek ama yapamayacak. Daha sonra Cihanların karşısına geçerek kendisini suçlayacak. İşte burada Şahin'in kendisini vurup vurmayacağı merak konusu olacak. Normalde Alpa dizisinde Şahin karakterinin ölerek diziden ayrıldığı görülüyor. Benzer bir şekilde Uzak Şehir dizisinde de Şahin'in ölerek diziye veda edip etmeyeceği en çok merak edilen konulardan biri oldu. Gelelim asıl olaya. Şahin kendisini vuracak mı? Şahin ölüyor mu?
Şahin, Bora'nın gerçek katilinin Ecmel olduğunu öğrendikten sonra kendisini suçlayacak ve vurmak isteyecek. Ama ona engel olacak kişi Cihan olacak. Cihan son anda silahı Şahin'in elinden alacak ve vurmasına engel olacak. Bu süreçten sonra Şahin için yeni bir hayat başlayacak. Şahin tamamen Cihan'ın yanında olacak ve babası Ecmel'e karşı savaşacak. Yaşanan bu olaylardan sonra dizimizin yeni bölümlerinde Ecmel ve Şahin arasında da herkesi şaşırtan çok farklı olaylar yaşanacak. Şahin ve Nare evden ayrılacaklar. Bir ihtimal Albora konağına yerleşebilirler. Bunu da yeni bölümde göreceğiz. Öncelikle videomuza sosyal medyada ve bazı haber sitelerinde paylaşılan önemli bir bilgiyle devam edelim. Uzak Şehir dizisi başladığı günden itibaren reyting rekorları kırıyor ve Lübnan yapımı Alhba dizisinden uyarlama olduğunu biliyorduk. Bu sebeple izleyiciler Alhba dizisinde gerçekleşen olayların birebir aynısının Uzak Şehir dizisinde yaşanıp yaşanmayacağını merak etmeye başladılar. Bununla ilgili çok önemli bir iddia ortaya atıldı. Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncularından Alya'nın yakın zamanda diziye veda edeceği konuşuluyor. Alhba dizisine bakıldığında Alya karakterinin diziden ayrılması gerektiği düşünülüyor. Sosyal medyada bununla ilgili çok sayıda paylaşım yapılıyor. Ancak Uzak Şehir dizimizde böyle bir olay olmayacak. Alya kesinlikle diziye veda etmeyecek. Sosyal medyada ve haber sitelerinde çıkan "Alya veda ediyor" şeklindeki haberler kesinlikle doğru değildir. Alya karakteri sezon sonuna kadar dizimizde olmaya devam edecek. Sadakat'in omzundan vurulduğunu görüyoruz. Hemen müdahale edilerek iyileştiriliyor. Sadakat ölmeyecek, diziden ayrılmayacak. Sadakat, bu olayların arkasında Ecmel'in olduğunu öğrendikten sonra onun karşısına çıkacak. Ecmel'i vurmak isteyecek ama başarılı olamayacak. Sadakat ve Ecmel arasında yaşanacak bu olaylar dizinin seyrini kökten değiştirecek. Çünkü artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Aralarındaki o ince çizgi, sevgiyle nefretin birbirine karıştığı bir noktaya dönüşecek. Bir zamanlar birbirlerine güvenen, bir zamanlar aynı yolda yürüyen bu iki insan, şimdi birbirinin düşmanı haline gelecek. Ama bu düşmanlık sadece bugünün meselesi değil, geçmişten gelen derin bir hesaplaşmanın, bastırılmış duyguların ve yarım kalmış bir hikayenin devamı olacak. Her karşılaşmalarında geçmişin gölgeleri yeniden canlanacak, unutulmuş anılar birer birer hatırlanacak ve yıllardır gizlenen sırlar artık saklanamayacak.
Ecmel'in bir zamanlar yaptığı büyük bir hata, Sadakat'in tüm dünyasını yerle bir edecek. O ana kadar güçlü durmaya çalışan Sadakat, bir anda geçmişin ağırlığı altında ezilecek. Gözlerinde yaş, kalbinde öfke ama içinde hala bir parça umut kalacak. Çünkü Ecmel'e olan öfkesiyle birlikte hala içinde bir yerlerde ona duyduğu sevgi de sönmemiş olacak. Yeni bölümlerde Cihan'ın hikayesi de bambaşka bir yöne evrilecek. Kaçış, onun için sadece polisten değil, geçmişinden de bir kaçış olacak. Her adımında yaşadığı acıların yankısı onu takip edecek. Cihan suçsuz olduğunu biliyor ama kader ona hiç acımıyor. Polislerden kaçarken bazen sokaklarda, bazen dağlarda saklanacak. Her gece bir başka korkuyla uyanacak. Ama sonunda adalet yerini bulacak, suçsuzluğu kanıtlanacak ve o an geldiğinde gözyaşları içinde bir özgürlük nefesi alacak. Fakat içindeki öfke sönmeyecek. Çünkü Ecmel'in ihanetinin izi kalbinden silinmeyecek. Ecmel'in kötülükleri burada da bitmeyecek. Cihan'ın huzur bulmasına asla izin vermeyecek. Onun geçmişini yeniden karıştıracak, sevdiklerini hedef alacak, Cihan'ı diz çöktürmek için planlar kuracak. Ama Cihan bu kez eskisi gibi olmayacak. Her darbede daha da güçlenecek, sessiz ama derin bir plan yapacak. Ecmel'in güvenini kazanacak, sonra onu kendi oyunuyla tuzağa düşürecek. Bu kez av olan Cihan değil, Ecmel olacak ve sonunda Ecmel yeniden o soğuk demir parmaklıkların ardına dönecek ama bu kez yalnızlığın ve pişmanlığın ağırlığı altında ezilecek. Cihan, intikamını aldıktan sonra iç dünyasında büyük bir sessizlik yaşayacak. Çünkü bazen intikam almak insanın kalbindeki boşluğu doldurmaz. O, adaleti sağladı ama kalbinde hala bir yara kalacak. Belki de en derin acı hala Ecmel'i seviyor olması olacak. Diğer tarafta ise Demir sahneye çıkacak. Cihan'ın en büyük düşmanlarından biri olarak olayların gidişatını daha da karıştıracak. Cihan ve Demir arasındaki karşılaşmalar dizinin tansiyonunu zirveye taşıyacak. İki adam, aynı kadına, aynı öfkeye, aynı geçmişe bağlı. Cihan'ın öfkesi artık taşacak noktaya gelecek. Demir'e silah doğrulttuğu o an, zaman sanki duracak, herkes nefesini tutacak. Ama o tetiğe basmak, düşündüğünden çok daha zor olacak. Kader bir kez daha oyun oynayacak. Bir tarafta Cihan ve Şahin, dostluk, kardeşlik ve sadakatle birbirine bağlı iki yürek. Diğer tarafta Ecmel ve Demir, çıkar, ihanet ve intikamla kirlenmiş iki ruh.
Bu dört karakterin yolları yeniden kesiştiğinde dizinin en sarsıcı dönüm noktası yaşanacak. Her biri kendi geçmişiyle yüzleşecek, bazıları kaybedecek, bazıları ise yeniden doğacak. Dizinin ilerleyen bölümleri izleyiciyi duygusal bir girdabın içine çekecek. Her sahne bir öncekinin devamı değil, bir hesaplaşmanın yankısı olacak. Sevgiyle nefret, adaletle intikam iç içe geçecek. Her karakterin yüzünde bir pişmanlık izi, her bakışında bir hikaye olacak. Ve tüm bu fırtınanın ortasında bir cümle yankılanacak. Kimi zaman affetmek zayıflık değildir. Bazen en büyük cesaret kalbini yeniden açabilmektir. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü gelecek bölümler sadece hikayeyi değil, kalpleri de sarsacak. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.